Merhaba YouTube, YouTube, YouTube.
Hello.
Biz geldik. Evet. Merhaba YouTube.
Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz falan.
Falan filan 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 filan.
Herkese merhaba. Evet, tekrar karşınızdayız. Fazla bir zaman olmadı, bunun farkındayız. Çünkü arayı soğutmayı asla istemiyoruz.
Biz sizi çok sevdik.
Evet, bu arkadaşım kapandı bu arada. Adı Necmiye.
Hayır, adım Necmiye değil. Adım Nom Nom.
No, no. <laughs>
Yapamıyor musun? Nom Nom.
King Kong amına koyayım.
<laughs> Evet.
Evet.
Videoda
Benim adım neydi? Şumo. Yok, Şama.
Nom Nom.
Şım.
Tamam.
Patlayacağız suratına.
Sana buluruz bir ad.
Evet, o videoları da koyuyorsun buraya çünkü kimse bilmiyor o adamları.
Tabii koyacağım.
Kimse Afrikalıları önemsemiyor. Ben hariç.
Ben de önemsemiyorum. Ya bizim bir tane vardı Afrikalı bu arada.
Karabük'teki. <laughs> Evet, ilk konuya girelim o zaman.
Neyse.
Direkt açılış yaptık tabii ki Karabük'te diye.
Girelim tabii. Nedir ilk konu? Aa, Karabük.
Kardeşim pardon, Karabük değil, Karaçük. Evet kardeşim, şimdi yorumlar alalım hemen.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz neden gerçek adımızı kullanmıyoruz?
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Evet arkadaşlar, tanıtım videosu gelecek. Bu adamlar kim?
Icardi bilmiyorum diyor.
Ne zaman geleceği bilinmiyor ama çok yakında.
Ne zaman geleceği tabii ki bilmiyor.
Nasıl?
Biz de bilmiyorduk. Şu an öğrendik.
Öyle mi?
<laughs> Tabii.
<laughs>
Salı ve Cuma günü videolar geliyor. Videoları biz Cuma günü çekiyoruz. Salı gününe kadar birini editliyorum. Salı gününden Cuma gününe kadar diğerini editliyorum. İkisini de gününde paylaşıyoruz.
Soslu fıstık alalım. Soslu fıstık yiyoruz. <laughs> Neyse, şöyle rahat oturalım. Çünkü burası samimi bir ortam. Bu videoya 100.000 like gelirse götürürüm.
Nasıl?
Kardeşim senin maske ne oldu ya? Daha yeni siyahtın, şimdi beyazsın.
Şimdi şöyle bir mevzu var. Rezzak. <laughs> İsmi unuttum bu arada. Bugün konuşacağımız bir takım konular var seninle.
Evet.
Seni bu yüzden, pardon ben bu yüzden geldim buraya.
Evet kardeşim, neymiş bu konular, çok merak ediyorum.
<laughs> Şimdi şöyle, ben bir liste hazırladım kardeşim.
Güzel.
Bu
Ne bu? Ne bu?
işi gerçekçi yapıyoruz. Bunu buradan bir...
Kardeşim prodüksiyon gelişmiş. <laughs>
İlk konumuza başlıyorum. Sen konuya bir şeyler boş yaparken ben oradan devam.
Biraz sıkayım bir şey.
İlk konumuz Trabzonspor ve Fenerbahçe konusu hakkında herhangi bir bilgin var mı?
Evet. Şimdi öncelikle Trabzonların böyle bir şey yapması çok kötüydü bence. Çünkü futbolda kardeşim dostluk, birlik, beraberlik olması lazımken
Belki bilmeyen vardır. Konu hakkında bilgilendirir misin bizi?
onu sen bir geldin, ben yorum yapacağım. Ben buraya sadece bunun için gelmişim kardeşim.
Benim bildiğim kadarıyla sen futbolla pek ilgili değilsin. Senin ilgi alanın biraz daha çok
Öyle bir şey yok. Ben ilgiliyim kardeşim.
Trabzon'un teknik direktörü Vitor Pereira, biliyorsun kardeşim.
Biliyoruz oğlum.
Şey değil mi? Arjantin olan değil mi bu?
Ha, oğlum ya şaka mı yapıyorsun?
Oğlum geçme değil mi? Bak benim futbol bilgimi sorgulama.
Hayır hayır. Aykut Kocaman da Fenerbahçe'nin teknik direktörü, bilirsin bunu da. İkisi kim?
Vay değil mi kardeşim? Vay. Tamam devam et.
Aykut Kocaman'la Vitor Pereira ortalığı biraz karıştırdı. Aykut Kocaman işte ona demiş falan filan.
Öyle.
Ortalık karıştı. Maç bitiminde taraftarlar, Trabzonlu taraftarlar maça Fenerbahçeliler alınmadı. Fenerbahçe'nin Avrupa'da aldığı bir ceza vardı taraftarsız maç izlemek için falan filan.
Falan filan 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 filan.
Orada Trabzonlu bir taraftar sahaya atlayarak
Neden bu kadar ciddisin?
Trabzon'un taraftarların sahaya atlamasına neden oldu. İşte ne bileyim Osayi, Batshuayi falan filan adamları böyle patakladı orada. Böyle bir şey döndü. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Evet kardeşim, ne düşünüyorum? Bence sportmenlik önemli.
Tamam kardeşim. Sıradaki konuya geçiyorum. Sıradaki konumuz evet, Karabük Üniversitesi'nde biliyorsun Zimbabwe'den 5000 tane öğrenci
Amazon ormanlarına kaçmış diye duydum ben.
benim Bodrum'dan <laughs> kaçmış olabilir.
Sus yalancı.
Yeter bu kadar ırkçı şaka.
Evet.
Sen ırkçı bir insan mısın?
Hayır.
Evet. Sıradaki konuya geçiyorum kardeşim. Sıradaki konumuz Arda Güler'in Real Madrid'deki performansı yazmışız buraya.
Ben bu çocuğu seviyorum.
Kime?
Bu çocuk Arda Güler sen değil oğlum. Arda sen niye seviyorsun?
Arda Güler 30 yaşında bu arada. <laughs> Yine bir yalan söylüyor bir düşüncesine geldim ya böyle.
Bir düşündüm. Acaba dedim hani yine bilmediğim yerden mi geldi ama biliyorum bu çocuğu.
Bayıldım. Bayıldım.
Bu çocuk mükemmel bir yetenek, tamam mı? Daha büyük yerlere gelecek. Şu adam olacak. Gösteremedim ama bu adam olacak ileride. Çünkü o da futbol otistiği.
Arda Güler Ancelotti yönetiminde şu an Real Madrid'de oynuyor.
Evet.
Ancelotti Arda Güler kardeşimize genellikle oynattığı maçlarda 5 dakika süre veriyor. Son maçın son 5 dakikası.
5 dakikada bir gol attı değil mi? Ben yanlış bilmiyorum.
Evet. Geçen girdiği 4-1 yendikleri maçta bir tane gol attı.
Mükemmel bir yetenek.
En son oynadığı maçta da orta sahadan kalecinin önünde olduğunu görüp bir şut denedi. Direkten döndü o da.
Evet, direkten döndü.
Evet. Senden döndü. <laughs> Ne düşünüyorsun Arda Güler hakkında?
Kardeşim, gerçek duygularımı söyleyeceğim çünkü hani futbol hakkında pek bilgim
Tamam kardeşim.
Peki hiçbir şey söylemiyorum.
Rahatsız olduysan
Rahatsız mı oldun?
söyle.
Bazı erkekler geç olgunlaşır.
Kardeşim sıradaki konumuz Alperen Şengün'ü biliyor musun?
Evet biliyorum. Serbest atışta rekor aldı herhalde. O değil mi?
Biliyoruz oğlum.
Alperen Şengün basketçi biliyorsun. Adam çok iyi işler başarırken ufak bir sakatlık geçirdi.
Evet.
Sence sahalardan uzak kalır mı? Yeşil sahalardan.
Ben gidiyorum ya.
Şimdi ya ben bunu sunmaktan yoruldum. Biraz da sen devam et.
Olur kanka. Evet. Sonraki konumuz kardeşim. O sorun var. Rahatsız mı oldun? Ne? Rahatsız mı oldun?
Cancelo yıkıldı.
Senin konulara gelelim.
Kardeşim sonraki konu havalar. Bir soğuyor bir ısınıyor. Bir soğuyor bir ısınıyor. Hasta olduk ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum mükemmel bir şey değil mi ya maskeyle video çekmek? Kimse senin yüzünü bilmiyor. Ne olduğunu bilmiyor. Seni de tahmin etmek pek zor değil aslında ama adam hiç görmediği
Aynen öyle. Kanka yok. Gözlük var ya çok fark ettiriyor ya.
için senin yüzünü bilmiyor ya.
Evet.
Mükemmel bir şey.
Gözlük çok fark ettiriyor. Cidden bak oğlum hani Süpermen etkisi var ya abi bak bence aşırı doğru ya. Çünkü kanka adam gözlüğü takınca kimse tanımıyor ya mesela.
Süpermen etkisi ne oğlum?
Evet.
Gözlüğü takınca hiç belli olmuyor mu?
Kanka filmlerde hep öyle tamam mı? Adam tutuyor mesela gözlüğü çıkartıyor zar zor tanıyorlar. Süpermen olduğunu zar zor biliyorlar. Bu arada ben film konusuna çok hakim arkadaşlar. Evet hakim olduğum bir sonraki konu olabilir. Beklemede kalın.
Aa, sen beni filmler konusunda fena taşak yaparsın.
Seni var ya, var ya elime alacağım böyle oynatacağım seni var ya.
Allah'tan sıradaki konuyu ben belirliyorum.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet kardeşim. Sıradaki konumuz kardeşim influencerlar.
Evet. Büyük bir konu, büyük bir yelpazeye sahip bir konu. İçerisine çok fazla kişi giriyor. İçerisine hayvanlar bile giriyor. Tamam.
Irkçı olduğunu belirttim bu arada şu an.
Öyle bir şey yok kardeşim tamam mı? Çünkü ben o adamları seviyorum. Ben sevmiyorum sadece Karabüklü öğrenciler de seviyor.
Allah Allah ya. Influencerlar hakkında ne düşünüyorum? Hızlıca söylüyorum.
Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Sıradaki konumuz arkadaşlar sağlıksız gıdalar. Ne düşünüyorsun?
Ben sağlıksız gıdalar hakkında şunu düşünüyorum. Herkes bence böyle düşünüyor. Hepimiz sağlıksız olduğunun farkındayız ama hiçbirimiz yemekten geri duramıyor.
Çünkü
Oluyor. Acayip korkutucu bir ses çıktı.
evet sağlıksız gıdalar yerseniz böyle olur.
Bugüne kadar duyduğum en aşağılık isim neydi? Bak aklımda şu an öyle bir isim var ki o skandal ismi açıklayacağım şimdi az sonra. Bana öyle bir isim söyle ki şuradan yaralayayım.
Böyle büyük büyük babaanne isimleri.
Yaralayayım böyle çatlayayım, anladın mı?
Turşu. <laughs>
<laughs>
Ne oldu? Tanıdık mı geldi?
Zoruma gitti.
Evet arkadaşlar, turşu. Bir yerden tanıdık ama senin bir fikrin var mı? <laughs> Sen turşuyu tanıyor musun?
Bazı erkekler geç olgunlaşır.
Yeter artık. Ofansif olmaya başladı. Yeter artık. Benim bu arada söyleyeceğim isim ben çok komikti ama o an güleceğim bütün her şeyin aynı güldüğüm için şu an benimki komik olmadı. Neyse benim söyleyeceğim komik isim de satılmış. Skandal.
Ben de yok bu. Yok.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Bu adam nereye kayboldu? Aman Allah.
Yatıyordum yerdeydi.
Konuyu bulduk. <laughs> Epstein adası. Hollywood ünlüleri kanka. Mükemmel konu.
Epstein adasına ben bu arada tatilde gittim. Orada bir tane adam gördüm kanka. Tam şu an tarif ettiğim şeye benziyor. <laughs> Ne yapayım?
Ain't no fucking way, boy. Boy, ain't no way, boy. Boy, ain't no way, boy.
Hüzünlü bir konu kardeşim. Tamam mı öncelikle?
Neresi üzüldün oğlum? Alan memnun, satan memnun.
Kardeşim
Neresi üzüldün?
ben satanın memnun olduğunu sanıyorum evet ama satılanın memnun olduğunu sanmıyorum. Satılanların bunlar haberi yok. Adamlar tatile gideceğini sanıyor. O
Ain't no fucking way, boy. Boy, ain't no way, boy.
satanlar memnun değil çünkü onlar 18 yaşının altında. Ama o adamlar, o ünlüler, ya sen ne alaka?
Ain't no fucking way, boy.
Normalde ben adamın düşüncelerine bayılırdım.
Bir tane Stephen Hawking düşüncesi söyler misin bana?
Icardi bilmiyorum diyor.
Gidenler arasında kardeşim DiCaprio da var.
Oğlum benim sorum yanıtsız kaldı.
Yani DiCaprio da var. Ya abi sen ne yapıyorsun ya?
Bu yastığın abi ne yaptın sen bizi ya?
Her film izlerdik ya. Senede izledik, kaç defa izledik bilmiyorum. Hepsini, ya senin yaptığın ayıp ya.
Kiki, do you love me? Are you riding?
Kendimi maymun gibi hissediyorum.
<laughs>
Tamam kardeşim. Bugünlük bu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Bence de yeterince boş yaptığımızı düşünüyorum. Her şeye yorum yaptık. Yorum yapmadığımız bir şey varsa siz yorum yapın.
Çok yorulduk. Saat sabah 5.30. Ya biz sizin için gece 1'den beri çalışıyoruz. İnanır mısınız? Yani inanmazsınız ama biz inanmıyoruz.
Bugün fazlaca yorum yaptık.
Bence de.
Siz ne yapıyorsunuz?
Bizim yorum yapamadığımız yerde siz de bir yorum çakıyorsunuz. Şuraya da beğeni çakıyorsunuz. Tam ortadan da abone oluyorsunuz.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru.
Bir sonraki videonun konusu bizde gayet belli. Ama yorum yaparsanız ondan sonraki videonun konusu da sizde. Tamam mı? Yorum bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sen aldın orayı, sen aldın orayı. Bay bay.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru.